Ya anasını siktiğimin evladı. Biz geliyoruz ya.
Oğlum şarkı niye açtın?
<laughs> Niye açmayayım ki?
Ama bunda böyle bir de.
Duyamıyorum.
Ben de duymuyorum. <laughs> Al.
Aha.
Anams anams anams. Hüseyin gir.
Girdim. Oğlum girsek girermişiz amına koyayım.
Aa, vurdum.
Harbiden.
Demek ki kendimize inanmamız gerekiyormuş.
Cidden ya.
Harbiden.
Live'ı bakıyorum ben abi, siz yürüyün.
Klape sol bende.
Bomba Ozan, bomba.
O ne demek? <laughs>
<laughs>
Ya Ozan.
Ozan sen bana fırlat.
Ozan bomba.
Poyraz.
Oh.
Yani.
Başar sana bak. Burada burada önümde önümde.
Gördüm.
İki var burada.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım bu flash kimden geldi?
Abi o Kubeki
14 canım. Biri low, biri low.
AWP isimsiz orospu çocuğu ya.
Biri low.
Geldi ki.
Gösterme gösterme.
göstermeyin ne olur.
<laughs> Yalvarırım durun. Abi kesin smoke'tan vuracaklar ya. Abi
Oğlum beni smoke'tan vururlarsa.
Bu ne amına koyayım yaptığına bak.
<chuckles>
<laughs>
Oha!
Abi abi.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır ya.
Patla patla patla.
Yok çözdü.
Patlamaz ki.
Of ya.
Nereye patlıyor?
Of ya.
Gerçekten mi?
<chuckles>
O zaman Fabrizio paylaştı amına koyayım.
Apartman gelin.
Apartman gelin.
Ben bir de pikleyeceğim ya.
Eryaman evleri gelin. Hadi Eryaman evleri.
Hadi.
<laughs> Eryaman köyüne gelin abi. <laughs> Balkondan piklerse alt F4 çekerim. Ozan'a da atarım ama. Evet Ozan. O nefsi flash senin ananı sikeyim ya. Flash kim attıysa. Hüseyin sakın durma. Tchaikovsky nerede? Abi yaktı ya orospu çocuğu. Hüseyin beni abi.
Hiç önemli değil.
Güzel smoke.
Korktum amına koyayım. Abi sikeyim seni ya. Hayır banana da benim. Ya sen onu alamayacaksın ya.
Doğan beni boostla.
Aa orada gördüm.
Bilmiyoruz mu abi?
Nerede?
Şeyde burada.
Tam gitti. Gitti o zaman.
Ben alacağım. Ben arkaladım. Ben arkaladım.
Gel gel üstüme çık. Diğeri de orada.
Abi ben bir malım amına koyayım ya. Boş adamı vuramadım. Yok Ozan oradan ne yapacak amına?
Bırak koyayım bombayı kurduk. A'da anası sikiliyor milletin. İkisi de burada.
TT de bir de yere tutarak geziyor eğimi. Çok iyi. Ha abi.
Patladı.
Ozan rush'la.
Ozan
Ya da patladı mı?
<laughs>
Patladı tamam.
Patladı.
Ay.
Sen var ya bıçak hak etmiyorsun.
Oha.
Ay. At silahını dışarı. O silah Türk silahı. Aa Türk silahını attı.
Uf, bok kokuyor. Ay.
Yeni apartman ya. Başka bir şey yapmaya gerek yok ama.
Gene apartman. Ben midden gideceğim ama.
Gitten gitme. Banana bakıyorlar.
Poyraz.
Oskeo, Hasiko.
Ben smoke'tan geçeceğim. Var mı amına koyayım?
Geç lan amına koyayım.
Yürüsene orospu çocuğu.
Bu niye thank you yazdı?
Ben hile yazdım adama. Nice hack yazdım.
Bu nasıl flash ya?
Abi şu flash'ı atma ya artık. Kış flash.
Lan!
Lan ben...
Abi niye bağırıyorsun?
<laughs> Ya! Doğan ya!
Koş koş. Ben flash attım koş. Atla flash.
Ya! <laughs>
Söyle yanlış ama yüreğime.
Ne yapayım ya?
Şimdi sen neredesin? Ben nerede?
<laughs>
Hemen cıvıtın, hemen bokunu çıkarın abi.
Görmedin ki. <laughs>
Hemen cıvıtın abi.
Hmm.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime.
<laughs>
Şimdi neredesin?
Ben flashladım orayı.
Ya Ali anamına koyayım ya.
<laughs> Pardon abi.
Ali siz.
Aa! Doğan benim smoke'larımı alın.
Kimse yok orada.
Nereye çıktım?
Ananı koyayım, niye 3 kişi A'da ya?
Gerizekalı.
Bir kişi apartmana bakmaz mı oğlum?
Gel.
Sağda Ozan. <laughs>
Yaşını koydum.
Krep sağda. Krep sağ... Çıkınca sağ tarafta.
Yok.
Sağ tarafta, sağ tarafta.
Yok oğlum.
Oğlum kafasını gösterdi amına koyayım.
Arkanda duydun sesi. Arkanda oğlum sesi duydun. Güzel aim.
Abi.
O ne lan?
Ya.
Hadi geçmiş olsun.
<laughs> Doğan Üstüne artık uzun menzilde.
<laughs> Bombayı niye attı?
<laughs> Çok iyi taktikler.
Arkanda lan.
Oğlum nasıl bir deli ya? <laughs>
Ay.
<laughs> Ağzıma sıçtı lan. Bomba falan attı, sağır oldum.
Of. Ben AP çektim.
Ben de AWP çektim.
Ozan.
Oğlum onu niye şimdi çektin?
M249.
<chuckles>
<laughs>
Ozan ben sana flash'ını atayım abi gel.
Oğlum onun en pahalı silahı o kesin kazanıyor sonra.
<laughs> Oğlum onu saklayacaktık Ozan.
Böyle herkes birbirini bloklasın amına koyayım.
Ozan gel gel Ozan gel.
Efendim.
Gel gel buradayım gel gel. Gel. Bak şimdi burayı yaktılar ya bak. Attım şeyini Evrim.
Evrim attım şeyi de Evrim.
Al. <laughs> Smoke'unu attım gel. Gel shift'e bas shift'e bas. Shift'e bas.
Oğlum şey ne yaptın lan?
Başar dur, Başar dur.
Çık.
Baba durmaz.
Devam. Ozan shoulder peek atıyorum.
A'da.
<laughs> Gel gel temiz temiz.
Hadi kurun.
Hani-
Orada Clape sen onu kesersin.
Ozan kilisede.
İzceleme silahımı.
Ozan kilisede sen yaparsın. Burada.
<chuckles> O nasıl skin ismi lan amına koyayım?
Sık.
Sget.
Ananı sikeyim, ne yaptım?
Clap'te ya bu round.
Lan Clape'de ya. Clutch or kick.
Clutch or kick. Ben şöyle hatta başlatayım. Clutch or kick.
Ali sende mi kaldı?
Oy! Bu adamı kim atabilir abi?
O adamı kim atabilir? Johnny!
Johnny!
Johnny.
Ah yes. Mother.
Hadi bakalım yeni bir takım yeni bir dönem.
Ben almıyorum abi hiçbir şey.
O zaman
Ya sikeceğim
Hatta Molly alıyorum.
USP'ni at.
revolver'ını ya. Amına koduğum piçi.
O zaman USP'ni at. Senin USP'in bana şans getirecek.
Kesin B geliyorlar abi. Kesin B geliyorlar.
Deme Johnny. Molly atıyorum o zaman oraya.
Tam tek ben A'dayım. Siz gidin hepiniz.
Lan bloklama beni Ozan.
A temiz.
Gelmediler mi?
A temiz.
Sen nah gelirler. Çekilin.
A geldi. A gel.
Aa.
<laughs> Oğlum bu adam hile amına koyayım.
Nasıl? Bomba nerede ya? Oğlum orospu çocukları bombayı göstermiyor ya.
A'da A'da.
Ananı sikeyim
Helal Ozan.
O zaman kafanı çek sikeyim
ya.
Ozan'ı
Ozan
kafanı ya.
sikeyim.
adam dışındaki her yere sıktı.
Bu çocuk.
Öf.
Ozan revolver Ozan. Revolver Ozan.
Ozan son A.
Ya gerizekalı ne arkana dönüyorsun?
A. Ozan'ı Ali trolledi bu arada.
Adamları karıştırdım sorry. 3 mermi 3 kill. Tık.
Ozan ben sana inanıyordum bu arada.
Clutch or kick.
Al. Demeyin ne olur ben de sizdenim.
Söyle yağmur çamur.
Biz de sizdeniz. Biz de sizdeniz. Abi yapma ben seninle o kadar FIFA oynadım o zaman.
Ver ver.
<laughs>
<laughs> Kriter bu mu amına koyayım, ben seninle FIFA oynadım.
<laughs>
<laughs>
Hadi ya kaybetmek istiyorum. Sıkıldım amına koyayım.
Abi bıçaklayacağım ama şimdi ya. Ben ne dedim Ozan?
O zaten Steam'in hazır oyunlarda verdiği PP'lerden amına koyayım.
Ben oyunun en başında dedim bir baksana dedim şunun PP'sine dedim.
Adam yanımda, önümde.
Oğlum AP'm var karşında sol.
Sikim koşa koşa vur. Orospunun oğlu.
Genel bana kaldı deseniz ananı sikeyim ödüm koptu mavi
Soldier pick aman.
Solcu pik mi? <laughs> Solcu pik.
<chuckles>
Solcu.
<laughs>
<laughs> Solcu.
<laughs>
Soldier.
Solcu.
Soldier. Soldier.
<laughs>
Soldier big. Soldier big.
Ana oğlum Ozan G'ye basarak map açılıyor la.
Nasıl?
No.
<laughs>
<laughs>
Abi bu da böyle bir salak ya.
Bana bıçak bırakılmaz dedi.
Bana da öyle dedi.
<laughs> Aman amına koyayım ya.
Lan bloklama oğlum. Ozan. Amına kodum piçi. <laughs> Vuramadı ya bir de.
Ulan gerçek hayatta da blokluyor ya.
Monitöre tükürdüm amına koyayım.
Asist geldi.
Çevre kontrolü çok kötü ya o zaman.
İsmail Yüksek panikledi.
Bu ne oğlum ya? Böyle vuruş olabilir mi amına koyayım? Peek'e bak attı. Orospunun oğlu.
Lan. Lan.
Ali map'i mi açıyorsun lan?
Heh. Böyle başlayalım bakalım. One shot one kill yani direkt. Öyle söyleyeyim size. O anda
Birileri love abi. Birileri love.
al sana şu bir. Bak peekleyecek. Tık. Öldü abi. Hadi geçmiş olsun. Hile var mı?
Doğan. Bir anda zıplayarak vur. Önünde.
Tak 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 tak.
O.
O!
Oo, yakındı yakındı. <laughs>
<chuckles>
Daha CS oynamayacağız herhalde.
Abi bir şey diyeceğim.
Benim size bir sürprizim var.
Ney lan sürprizi?
Hadi aranızdan birini seçin.
<laughs>
Niye öyle bir şey yapıyoruz Ali?
Şeyin Rus ruleti.
Abi hayır.
Abi bu lose'u Ozan da alacak. Kabul edemem.
Ali atılınca daha kötü oluyor bilirsin. Abi.
Abi beni göremiyor. Beni göremiyor.
<chuckles> Abi!
Aa, reportladım ben de onu.
<laughs>
Abi report.
İyi yaptın maçı.
Harbiden çok iyi yaptın ya.
İnşallah CS'de ban yer.
Nasıl?
Klep hemen maç bitince nereye smoke atacağız?
<laughs> Nasıl?
O zaman gerek yok. W'ye bas.
Onu yapak.
Ne diyorsun oğlum?
Bilmiyor musun sen?
Neyi?
Maç bitince hepimizin durduğu yerde smoke atınca böyle smoke'un içine.
Ha şuraya bir yere.
Ozan?
Abi smoke'umuz yok mu ya?
Benim yok.
Olmuyor mu? <laughs> Ben de yapacağım dur.
Ozan ne yaptın?
Lan! Lan!
Ne yapıyorsunuz oğlum?
O zaman düzeltmek için eksi right eksi left.
Ozan bu ne? Ozan bu ne? Oğlum çok güzel lan. <laughs>
<laughs>
Ben sikeceğim Deadlock'unu ya.
Tamam ya oyna sen, çok istedin onu. Bizde yok yok.
<laughs>
Bana gelmemiş Deadlock.
Bildirim geliyor diye. Bildirim gelmiş mi ona bak.
Easy for us.